Evet arkadaşlar merhaba. En güzel günler sizlerin olsun. Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım arkadaşlar. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır diyerekten hemen videomuza geçelim. Merhaba kardeşlerim. Merhaba dostlarım. Küçük yatırımcının dostu bu Anadolu'nun bağrından çıkmış gelen kardeşim yine sizin karşınızda. Bir borsa kapısında küçük yatırımcıyı yolmaya çalışan bu para baronlarına sizi ezdirmeyen, her zaman yanınızda olan ve sonuna kadar da sizinle beraber olan borsa kapısında beraberiz. Şimdi hemen şunu söyleyeyim. Zamanı olan olur, olmayan olur. Telefonun şarjı az olan olur, olmayan olur. Videomuzun konusu acaba bu yükseliş borsada devam edecek mi? Biz pozisyonumuzu ne yapalım? Bayram geliyor. Önümüz bayram. Bu önümüzdeki haftadan sonraki hafta bayram. Yaklaşık 15 günlük bir süre kaldı. Ne yapacağız borsada? Bu yükseliş devam edecek mi? Merkez Bankası'nın başkanı değişti. Ekonomi Bakanı değişti. Her şeyler oluyor. BDDK Başkanı değişti. Bakalım borsamız ne yapacak? Bunun hakkında sizlere küçük bir tiyolar vereceğim. Şimdi öncelikle şunu da söyleyeyim. Kanalımın sağ köşesinde kanalınıza abone ol yazısına tıklayarak abone olursanız sevinirim. Daha çok kesime ulaşalım. Beğenileri, yorumları yazmayı unutmayın. Dertlerinizi dinlemek, sizlerle konuşmak, sizlerin derdinize ortak olmak bana mutluluk veriyor. Bana ulaşmak için her zaman kapım açıktır. Ben Anadolu'nun bağrından gelmiş bir genç. Genç demek de biraz şey oldu da yaşımız da 50'nin üzerine attı. Genç hissediyorum. Genç kardeşlerim, yeni borsaya katılan genç kardeşlerimin o zarar çığlıklarını duydukça inan ki çok üzülüyorum. Elimden geldiği kadar portföylerine bakıyoruz, değerlendirme yapıyoruz. Yanlış hissede misin, doğru hissede misin? Bunların da açıklamasını yapıyoruz. Bana ulaşmak için Twitter'dan Resul Aktaş Borsa 7500 gibi bir takipçim var. Adıma sahte hesap açanlar var. Onlara asla inanmayın. Twitter'dan da Resul_Borsa yazdığınız zaman da iletişim adresimdir. Benim başka iletişim adresim asla yoktur. Videolarımın altına, özellikle sizin yorumlarınızın altına bana buradan ulaşın diyerekten benim amblemimi koyan bir tane sahtekar var. Birkaç tane hatta. Onlara asla itibar etmeyin. O kişi ben değilim.
Her yerde sahtekarlar dolu. Sizi dolandırmak, sizin paralarınızı almak için her türlü işlemler dönüyor. İşte biz bunların önüne geçmek için bu YouTube kanalımızı 2 yıl önce kurduk. Allah'a çok şükür ki faydalı olduğumuzu düşündük ve başarı oranımız %95'tir. Kanıtlanmış, istediğiniz yerden araştırın. Şimdi konumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz seçimi atlattık. Endeksimizde bir çalkantı olduktan sonra her zaman söyledik. 5000 seviyesinin üzerine atacağımı defalarca söyledik. 4400'lerdeyken sıkıntı etmeyin. Para kazanmanın yeri, zengin olmanın yeri borsadır dedik. Dolar, euro, altın tamamen karşıyız. Özellikle dolara. Şimdi diyeceksiniz ki dolar almayın diyorsun, dolara karşıyım diyorsun. Dolar 19 liradan 23,5 liraya geldi. Belki 25'e de gelecektir. Getirisi bize yaklaşık %20 civarında, %25'e yakın bir getiri olur eğer 25'e gelirse. Şu anda yani 19'dan 23'e yaklaşık %20'lik bir getirisi var. Şöyle bir hafta geriye dönüp hatta 15 günden yukarıya doğru endeksimizdeki bir hissenin getirisine baktığımızda en az %35-40 civarında bir getiri yaptı. Özellikle her zaman söylüyorum, BIST 30 ve 50 hisselerinden asla çıkmayın. Nasıl para kazanıldığını, çuvalla para kazanacağınız günleri göreceksiniz. Yeter ki doğru zamanda doğru hissede sağlam günlerde kendinizi yormayın. Yoldurmayın bu para baronlarına, ezdirmeyin kendinizi. Sakin kalın, huzurlu olun. Dolarda, euroda, altında sadece paranı korursun. Belki bir miktar para kazanırsın ama borsada zengin olursun. Ben paramı korumak istiyorum, enflasyon karşısında ezilmek istemiyorum diyorsan dolar altın alabilirsin, ona sözüm yok. Biz karşıyız. Ama ben paramı paraya katlamak, zengin olmak istiyorum diyorsan borsaya geleceksin. Oradan buradan duyduğun hisselerle asla hisse almayacaksın. Büyüyen, güçlenen, önümüzdeki yıllarda en çok rekabet gören, piyasası artan ve talebi çok olacak hisselere, büyüyen ve karını dağıtan büyük sanayi ve büyük hisselere, holdinglere, ulaşım sektörüne, bunlara yöneleceksin. Asla zarar etmeyeceksin. Şimdi endeksimize bir bakalım arkadaşlar. Endeksimize bir bakalım. Hemen şöyle kısaca. Şimdi endeksimize baktığımız zaman Özellikle size şöyle ifade edeyim. Yani tarihi zirvemiz, tarihi daha önce en yüksek görmüş olduğumuz yer 5704, 5705 seviyeleriydi. Şu şöyle baktığımız zaman 10 günden beri yükselen bir endeks görüyoruz. 10 günden beri. 10, bakalım sayalım. Buradan başlamış 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani 10 günden beri borsamız yükseliyor. Borsanın yaklaşık olarak 10 günlük getirisi bize %26. Tarihi zirvemizin üzerine pazartesi, salı ve önümüzdeki haftalarda göreceğiz ve deneyeceğiz. Bu seviyelerin üzerine atarsak 5700-703 seviyesi üzerinde pazartesi ve salı işlem görürsek ben inanıyorum ki endeksimizin kısa zamanda test edeceği yer bir çanak boyu olabilir. Dikkat buyurun. Yani bu çanak boyu zirveyi geçince buradan bir bu kadar daha yukarıya, yani grafikte böyle anlatıyoruz ve bunlar yani gerçekleştikleri oluyor. %100 olmasa da %95 geliyor. 6955. 6955 seviyesine kadar bir endeksimizde yol gözüküyor. Eğer 5705 seviyesi üzerine atar ve yerleşirsek. Sizlere önemli uyarılar yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Şimdi geçen seneki bayrama baktığımız zaman hani dedim ya önümüz bayram. Biz borsada kalalım mı? 9 günlük bayram tatili riskini alalım mı? Gibi çeşitli başınızda kafanızdaki düşünceleri sizlere anlatacağım arkadaşlar. Borsada uyarılarımı her zaman yapıyorum. Küçük yatırımcıyı ezdirmemek, strese sıkıntıya sokmamak, o para baronları lüks otellerde 5 yıldızlı 7 yıldızlı otellerde tatil yapıp keyif çatarken siz burada sıkıntıya girmeyesiniz diye, bayramınız zehir olmasın diye sizlere de küçük küçük bilgiler veriyorum. Şimdi geçen yıl yani 2022 ben burayı hazırladım arkadaşlar. 2 Mayıs. Geçen yıl 2 Mayıs'ta bayramdı. Ramazan bayramı. Yani burası geçen yıl bayram ayımız. Şimdi bayramdan bir hafta önce, bir hafta 10 gün önce endeksimiz kaçmış? 5500 pardon şuraya bir çizik atayım. Yani ayın 2 Mayıs bayram, 22 Nisan'da endeksimiz 2555'miş. Bayrama yaklaştıkça bir hafta kala patır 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 nasıl bastıklarını gördünüz. Burası bayram. Buradan buraya endeksimiz yaklaşık olarak bir hafta 10 gün önce düştüğü seviye yaklaşık %5 gibi, 4,5-5 gibi endekste bir geri çekilme olmuş. Ramazan bayramında.
Gelelim Kurban Bayramı'na. Ramazan Bayramı'nda düştükten sonra bir toparlama, tekrar bir sizi gidiyoruz ayağa verip basıp tekrardan bir toparlama ve Kurban Bayramı'na doğru gitme. Kurban Bayramı ne zamandı geçen yıl? 9 Temmuz. Yani Haziran'ın zirveyi gördü. Bayrama bir hafta kala böyle patır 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 aşağıya bastı ve tekrardan yön yukarı. Biz bu düşüşlerden etkilenmemek için ne yapacağız? İşte size bunu anlatacağım. Geç Kurban Bayramı'nın bir hafta kala endeks 2574'ten nereye kadar geldi? Yani 2398, %6.87 geri çekilme oldu. Endeksimize şimdi dönelim. Bayram arefesine doğru gidiyoruz. Önümüzdeki haftadan sonraki hafta sıkıntılı günler olacak, bilginiz olsun. Peki diyelim ki endeksimiz önümüzdeki hafta bu 6000'lere kadar geri geldi veya bir yükselişler yaptı. Nereye kadar gider? Ben tarihi zirveyi geçince bir haftalık sürede bu ikisinin ortasını aldığımızda böyle bir orta yapalım. Bir saniye, hemen onu da yapalım. Kaç demiştik buraya? Eğer üzerine kapanış itibariyle %19, %10 yukarı gidebilir anlık kapanış itibariyle. Yani 6245. 5700 seviyeyi geçince bu önümüzdeki iki hafta içerisinde 6200'ü görme ihtimalimiz olacaktır. Biz ne yapacağız? Alt 5700 üzerine attıktan sonra buralardan satış yapıp endeksimizin geri geldiğini, yani şöyle izah edeyim. Endeksimiz pazartesi salı bunun üzerine atıp böyle gidecek yatay ve buradan bu hareketi bekliyorum ben. Öyle yapacak diye düşünüyorum. Yani endeksimiz bir 5700'ü geçince bir 6000'e doğru bir hareket. Buradan sert bir satış, 5700 desteği kırıldı deyip sizi korkutup tekrardan geri 6955'e kadar da yol olabilir. Şimdi ne yapacağız? Elimizde nakit varsa giriyoruz dedik. Özellikle cuma günü saat 1 sularında, tam saatini hatırlamıyorum. Bir tweet attım. Beni Twitter'dan da takip edin. Oradan da takibinize alın. Günün anlık gelişmelerini ve oradan da benim indikatörlerime 8 tane 9 tane indikatörle çalışıyorum TradingView'de. Orada al veren hisseleri, yönü yukarı olan hisseleri Twitter'dan da takip edin. Beni oradan da takip edin. Resul Aktaş Borsa.
Borsa Kapısı Resul 7500 civarında bir takipçim var. Beni oradan da takip edin. Oradan da sizinle ilgilenirim ve bir WhatsApp grubum var. Oradan da iletişime benimle geçebilirsiniz. Katılmak isteyenlere, katılmak istemeyenler katılmayabilir. Her zaman yanınızdayız. Şimdi Türk Telekom'u hissesi bir tanesini örnek veriyorum. 7-8-10 tane attım da bir tanesini örnek veriyorum. Ben geçen haftadan beri de, geçen hafta full hisse paylaştım orada. Yaklaşık 10 tane hisse paylaştım. Nasıl gittiğini sizler de gördünüz. En son TTKOM'u ben artı 1,5-2'den paylaştım saat 1'de. Saat 4-4,5 gibi hisse tavan oldu %10. İşte kar budur. Bir hisseden %4-5 zararın varsa satıp alsaydın %6-7 zararı çıkarttın gibi de kâra geçmiştin. Bunların paylaşımını da yapıyoruz. Sizin para kazanmanız için elimizden geleni yapmaya da devam ediyoruz. Şimdi önümüzdeki haftada endeks yukarı aşağı yukarı yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Eğer bir siyasi bir kriz olmaz ise herhangi bir yolunda ters gitmeyen iç siyasetle ilgili konuşuyorum. Dışarıdan bir sıkıntı yok. Dışarıdan hiçbir problemimiz yok. İsterse Amerika bize yaptırım uygulasın. İsterse bize bomba atsın. Atamaz, onu tapası yemez. İsterse Yunanistan, Almanya, İngilizce bizimle tartışsın. Hiç önemli değil. Biz hiç siyasette sıkıntı olmazsak yönümüz yukarı olacaktır. Az önce bahsettiğim gibi 5700 seviyesi üzerine atar önümüzdeki hafta diye düşünüyorum. 5800, 6100, 6200'e kadar hareket yapabiliriz önümüzdeki hafta. Peki bayramdan önce ne yapacağız? Borsadayız şu anda %99, %100 borsadayız. Önümüzdeki hafta %8, 10, 15 gibi bir bazı hisselerimiz gidecektir. Hatta 20 giden bile olabilir bir hafta içerisinde. Onun için Perşembe Cuma'ya kadar yani en son pozisyon kapatmamız Perşembe günü veya Cuma günü olsun. %50-60 pozisyon karda olduğumuz hisseleri satıp nakite geçmenin fırsat oluşturduğunu düşünüyorum. Daha önceki bayramdaki videomu az önce izlediğimde ben bayramdan önce dedim ki 9 günlük bayram tatili var. O para baronları 9 gün parasını borsada tutmaz. Gel gel yapar götürürler. Uçururlar, oradan basarlar. Aynısını burada yapacaklarını düşünüyorum. Biz onlar önümüzdeki hafta Perşembe Cuma değil de ondan sonraki hafta içerisinde satış yapacaklar. Biz Perşembe Cuma'dan yavaş yavaş satışa kademeli kademeli hemen küp diye hepsini değil. Perşembe Cuma gününe kadar özellikle Perşembe Cuma günü portföyümüzün %40-50'sini satıyoruz. Ve nakite geçip bayram sonunu bekleyeceğiz.
Önümüzdeki hafta Perşembeden sonra bayrama bir hafta kalıyor. Yani 20'si. 20-21'inden sonra da bir hareket yukarı yaptığı zaman diyecekler ki sen sat dedin, biz sattık, endeks gidiyor. 2 gün gider, ondan sonra nasıl bir sert düştüğünü hep sen de göreceksin. Ha ben satmam, ben uzun vadeciyim diyorsanız zaten onda bir problem yok. Ben kısa vadeliler için, kısa alsatçılar için, böyle borsada panik yapanlar için, strese girenler için konuşuyorum. Bunlar çok fazla. Küçük yatırımcı hep küçük yatırımcı. Çünkü uzun vade düşünemiyor. Alıyor bir hafta, onun için çok uzun bir vade gibi geliyor. Arkadaşlar kısa vade minimum bir ay, orta vade minimum 6 ay, uzun vade minimum 3 yıldır. Bunu unutmayın. Bu şekilde hareket etmeniz lazım. Tekrar ediyorum. Önümüzdeki hafta borsada bir sıkıntı olmazsa yön yukarı dedik. Perşembe, cuma günü bir miktar %40-50'ye yakın nakite geçeceğiz. Ondan sonraki pazartesi salıda nakite geçerek nakitimizi %70-80 yapacağız. Kısa ve orta vade düşündüğümüz hisselerde. Uzun vade hisselerimizde hiçbir problem yok. Zaten paylaşmıştık. WhatsApp grubumuzda ve Twitter'da da paylaştım. Dibe uzak olan, zirveye çok uzak olan, en dipten zirveye çok, yani şu andaki bulunduğu yerden zirveye çok uzak olan adında uzak olan hisseler hakkında bir liste attım. Başında da Penta vardı. Türk Telekom vardı. Vardı da vardı. Penta 7. tavan, 6. 7. tavan. Türk Telekom'da %35-40 yukarı gitti. Bunları da paylaşıyoruz. Tabi ayrıcalıklardan birebir hisse analizi için, birebir görüşmek için de WhatsApp grubumuzu alıyoruz. Doğruya doğru. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Twitter'dan ve Instagram'dan söylüyorum. Hemen Twitter adresimi yazayım tekrardan buraya. Belki kaçıranlar olmuştur. Twitter adresimi yazdıktan sonra arkadaşlar videomuzu sonlandıralım. Twitter adresim arkadaşlar. Resul Aktaş Borsa veya Borsa Kapısı Resul. Bu Twitter adresimdir. 7000 takipçi, 7500 takipçim var. Sahte hesaplar var, onlara inanmayın. Resul alt tire borsa, Resul alt tire borsada Instagram. Instagram 6000'e yakın, 6000 gibi Takipçi 6000'e yakın. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardım, videoyu durdurursunuz buradan. Eğer şeye bassanız buradan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tamam arkadaşlar. Kafanıza takılan, aklınızdan geçen her ne olursa olsun her zaman yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Bazıları diyor ki benim eskilere cevap vermiyorsun. Arkadaşlar bir açıyorum 500-600 tane mesaj gelmiş. Azar azar devamlı aynı hisseleri soranlara cevap ayırıp da tek tek cevap veriyorum. Hepsine yetmeye çalışıyorum. Yeteceğim Allah'ın izniyle. Bu can bizde olduğu müddetçe, sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olduğu müddetçe her zaman sizin yanınızdayız. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı kazançlar, hayırlı haftalarınız olsun.